Merhaba dostlar. Hastalık tetikleyici. Kafes kuşlarında hastalığı ne tetikler? Öncelikle tohum artı su eşittir aspergilloz. Yani hastalığın ana nedeni budur. Kuşlar neden hasta olur? Sorusunun en net, en temel, temel cevabı budur arkadaşlar. Tohumlar su ile temas ettiğinde hızlı bir şekilde küflenir. Doğada en çok bulunan mantar küf mantarlarıdır. Nerelerde olur mantarlar? Demir, halı, soğan, patates, en fazla da tohumlarda olur arkadaşlar. Bu mantar türünden tohumlar çok çabuk etkilenir. Özellikle nem fazla olan alanlarda veya uygun koşullarda bekletilmediğinde yemler, keza kafesler içinde bu tohumlar hızlı bir şekilde mantar üretmeye ve kuşları hasta etmeye başlar arkadaşlar. Ayrıca kafes düzeninde suluk ve yemliğin arası birbirine çok yakın olmamalıdır. Mantarlardan kaynaklı rahatsızlıkların tabii ki bu mantarın ne olduğu kesin net bir şekilde teşhis etmek için biyogram örneği alınmalıdır. Uzman veterinerler tarafından bilinebilir. Yani Facebook'ta veya atıyorum farklı platformlarda kuşunuza biri teşhis koyuyorsa muhtemelen bu sizi yanıltır ve kuşunuzu öldürebilir arkadaşlar. Bu mantar sorunlarının, aspergilloz kaynaklı sorunların genel adı C R D hastalığıdır. Yani antibiyotiklerin çözebileceği hastalıklardır. Kullanılan antibiyotikler ise kısıtlıdır arkadaşlar. İki antibiyotik vardır zaten. İki antibiyotik grubu vardır. Biri patojeni yavaşlatırken diğeri patojeni öldürür arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.